Evet arkadaşlar, bugün iki kişilik bir oyun oynayacağız. Karşınızda abimleyim. Abimle çekeceğim bugünkü videomu. Böyle abimle başka böyle videolar gelmesini istiyorsanız böyle yorumlara yazabilirsiniz.
Vakla bakalım Kerem. Vakla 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 vakla.
Ne için?
Bak.
Sebebimiz ne?
Bak ben turuncuyum.
Tamam da sebep ne? Niye bakmıyorum?
Hadi gidelim ama hızlı ol hızlı. Ne bu? Ne oyunu Kerem bu?
İki kişilik böyle tam bilmediğim ama gene insanları sinir etme oyunu galiba.
İnsanları sinir ediyoruz.
Evet, kaz.
Tamam. Yani insanları gıcık edeceğiz insanları. Öyle eğleneceğiz ha. Tamam.
Böyle.
Aç bakalım kapıyı.
O üstümüze düşecek.
Kapıyı böyle...
Abi çekil yoksa düşmeyecek. Kuralları böyle mi?
Nasıl ya?
Ha yok, alttakiymiş.
Nasıl ya?
Bakayım. Ha yok.
E nasıl açılıyor bu şimdi?
Ben bunu... Oo!
Ha. Hadi koş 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 koş.
Ben de diyorum bu düşmüyor muydu ya bir tane?
Z'ye basınca kanatlar ne oluyormuş?
Benimki farklı.
Ne oluyor şimdi mesela bu kanatları böyle açınca?
Çünkü yüzmeye yarıyor galiba.
He, yo. Kanatları açıyor. Korkutmak için belki de. Bu ne? Yiyebiliyor muyuz bunları?
Yok. Ben bu oyunun şeyini biliyorum.
Aa, suya attım yemeği.
Görevler vardı. Şeye bassana. Taba bas.
Neye basalım? Burada bak bahçeye gir diyor.
Bak görevler burada.
Bahçeyi ıslat. Ha.
Görevler.
Yaramazlık yapacağız.
Neyse ilk neydi, bahçeye gir. O zaman girelim.
Bahçe neresi?
Bahçe burası bak. Bura.
Bakalım.
Ama kilitli. Aa dur.
Gir bakalım.
Ben burayı biliyorum. Biliyorum. Bas oraya.
Ne olacak? Nereye basayım? Buraya mı?
Ha bak şimdi. Bu kapıyı bunu kapatmak için kapıyı açacak. Biz de içeri gireceğiz.
Ha, dur kaç buradan, kaç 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 kaç.
Kovalar bizi yok. Bak.
Bizi görünce kovalıyor mu?
Yok ama yaklaşırsak kovalar.
Evet. Tamam. Ha, iyi.
Yes, görev bitti burada. Gel şurada saklanalım, diğer göreve bakalım.
Ne bu?
Saklanma yeri. Göremiyor burada bizi.
Bakalım diye genelde. Bahçıvan ıslat. Ha, bir daha o zaman bahçıvanı ıslatacağız.
He şimdi bak. He anladım.
Ama bir dakika. Anahtarını çalacağız önce. Dur, anahtarını alalım önce.
Çalalım, evet doğru. Ben çalarım.
Önce anahtarını alalım. Nasıl alacaksın anahtarını?
Aldım.
Aha.
Aa elimdekini aldım.
Kaç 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 kaç.
Bakayım alabilecek miyim?
Ben de deneyeyim. Aldım aldım aldım. Sen aldın. Sen de sen de sen de.
Allah!
Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Koş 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 koş. Aa, <laughs> geri aldı anahtarı.
<laughs> Neyse görevi yaptık.
Alamadı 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 alamadı. Ha, ben aldım.
Eğilirsen göremez ki.
Bak nereye bırakalım?
Herhalde.
Gel anahtarı saklayalım bir yere gel.
Alır bu arada sakladığın yerden.
Bak gel. Şuraya bırakalım anahtarı. Nasıl alır ya? <clears throat> Burada mı?
Alır. Alır.
Gel gel gel. Gel ıslatalım, ben görevimizi yapalım gel.
Nasıl ıslatacağız ki?
Aa bak anahtarını arıyor bak bak şap.
Bence ne yapalım söyleyeyim mi? Bunun eşyasını alalım.
Şapka.
Hani eşyasını almaya gidiyor ya.
Gel.
Bak abi dur.
Gel.
Bak bir sen şurayı açmaya git.
Ha. Ama ben açmaya gideyim, sen eşyasını al. Ama önce dur. Eşyasını alalım bak. Eşyası burada bak, gördün mü?
Hayır eşyayı alma dur. Bak şimdi bak sen oraya git.
Hı hı.
Ben eşyasını alıp oraya koyacağım. O almaya gidecek. Sonra sen basacaksın, ıslanacak, anladın mı?
Anladım.
Bak şimdi eşyasını alayım.
Buna basacağım.
Geliyor mu?
Hadi al bakalım eşyasını. Havucu al görsün.
Aldım. Avucu nasıl göstereceğiz?
Bak ben de çimen çuvalı aldım.
Gördü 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 gördü. Çabuk hızlı ol hızlı ol hızlı ol.
Koş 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 koş.
Hızlı ol.
<laughs>
Yaptık.
Islattık bahçıvanı ya. Bu ne güzel oyunmuş böyle Kerem ya.
Bilmiyorum.
Gel içeri gel, içeri gel.
Ha doğru, içeri.
Anahtarını aldık zaten.
Hayır.
Bak bak seni kovalıyor.
Kovalıyor değil, kapatmaya gidiyor.
<laughs> Bak. Bahçıvanı çaldık anahtarını.
Bahçıvanın kendi şapkasını giymesi sağlam.
O ne demek lan? Tırmık gölde.
Şurada bir şapka mı var acaba? Bir yerde şapka var herhalde. Evde ilk bakayım bakayım.
Tırmık gölde diyor. O ne demek?
Bilmiyorum. Aa, göle atacağız bunu.
He tamam.
Aa, şapka var.
Bunu. Nerede şapka var?
He bak. Bu bak. Şapkasına bir şey yapacağız herhalde.
Kendi şapkasını alıp kaçacak mıyız onun?
Herhalde kafasındakini alacağız. Bunu takmak zorunda kalacağız.
Nasıl? Baba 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 gördü baba. Ben kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
O zaman ben de başka eşyasını çalayım.
Kaçıyorum, oyala onu, oyala onu. Ah aldı be.
Bir daha alalım. Elinden alalım.
Alabiliyor muyuz elinden öyle?
Evet, az önce aldım ya. Şeyi.
Ama elindekini alamıyoruz ya.
O çekiştirmen lazım.
Allah Allah.
Çekiştir alınıyor. Abi.
Olmayacak galiba o. Onu oyalamamız lazım gibi Kerem.
Aa, kapı kilitlendi.
Kilitlendi mi?
Evet.
Aa, anahtarım nerede diyor bak. <laughs>
Abi ben gizli bölme biliyorum, gel.
Bak alamıyorum ki bak. İzin vermiyor.
Tam koyması lazım o zaman işte.
Gizli bölme mi varmış?
Evet. Bak gizli bölme.
Buradan çıktık. Burası nereye gidiyor? Aşağı iniyor. Aynı yere.
Böyle giremiyorsa buradan girelim. O zaman ne yapalım bence söyleyeyim mi?
Ha bak lahanayı aldım ben de. Adama hep zarar veriyoruz ya.
Ama nasıl yapacağız ki tırmığı?
Bu oyunu hiç beğenmedim. Çok yaramaz bir oyun bu. Bak havucunu götürdüm.
Abi biraz gelmen lazım.
Sen gel buraya.
İçeri giremiyorum işte.
Adama anahtarını geri verelim biz bence. Kapıyı açsın.
İşte gelemiyorum ki.
Gelsene içeriye.
Nereden girmiyor?
Bak geldin geldin.
Geldim. Hiç de kızmıyor ha gittiğimde.
Şapkası nasıl indireceğiz onu? Bu ne?
Herhalde ne yapacağız değil mi?
Aa bak burada su var. Bak burada bir şey yapabiliriz.
Bir şey diyeceğim. Herhalde yere eşya atacağız. O eşyayı almak için eğilecek ya. Sonra şapkayı alacağız kafadan.
Mantıklı. Gel şu anahtarı atalım önüne. Anahtarı alsın yerden.
Bulamıyor mu lan? Aa, bulamamış.
Bak anahtar burada. Bulamadı tabii, bulamadı. Sabahtan beri onu arıyor. Gel.
Hemen ben yine götürelim.
Sen yere at, ben şapkasını alayım kaçayım.
Ama kovalamazsın beni.
Şapkasını alayım kaçayım ben.
Nerede? Yer. Aa!
Bak burada baba baba baba.
Çabuk almamız lazım. Bak yere attım.
Hazır bekle, hazır bekle.
Eğilecek o. Eğilecek.
Hazır bekle.
Ama şapkayı... Aa.
Aa bak öyle değil, öyle değil. Bak ben anladım ben ne yapacağımızı.
Suya atacağız değil mi? Nasıl?
Ben ne yapacağımızı anladım. Buraya gideceğiz. Burada bir şey yapacağız Kerem.
Nerede?
Bak burada var ya. Buradan biz buradan bir yerden tırmanacağız herhalde.
O şapkayı alamayız ki.
Şuraya çıkacağız. Bak burayı gördün mü? Buradan suyu açmaya, suyu kapatmaya geldi. Biz yukarıdan alacağız herhalde.
Bakayım bir dur. Bir kapatsın bakayım. Bilmiyorum. Dur bakayım, deniyorum dedim. Yok olmuyor.
Olmadı.
Şapkasını vurarak bir şey yapabilir miyiz?
Anlıyorum. Biz bu başka görev var mı? Bunları sonra yapsam.
Tamam. Piknik yap diyor. Tırmık gölde. Piknik örtüsünün üstüne koy. Sandviç, elma, bal kabağı.
Ha, sandviçler var. Örtü nerede?
Başka ne diyor? Reçel, termos. Bak bak bak. Burada bak. İki tanesi burada.
Aga abi biz onu götüremeyiz.
Elma burada. Niye götüremeyiz ya?
Aga dibinde çünkü. Neyi götüremeyiz?
Ben kaçırırız kaçırırız.
Kaçırırız da dibinde olunca kaçıramayız.
Ya sen de bir şey al oradan.
Alacağım dur. Elmayı alacağım ben.
Alıp kaçacağım şimdi onu. Kaçtım. Gel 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 gel.
Dur dur.
<laughs>
Bak bak önüne ne yapacağım şimdi onu.
Aa sıkıştım burada. Takıldım burada. Tüh takıldım ya.
Anahtarını çalayım sen de onu çal.
Yok gerek yok gel. Elma, ben de elmayı alırım o zaman.
Olmaz mı?
Heh. Reçel al, reçel al, reçel al.
Tamam.
Reçel al.
Aldım. Ama elmanın peşinde.
Koş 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 koş.
Elma yok ki.
Gel bak bak ben de elma, elma bende.
Ama hayır. Ben takıldım.
Ha, takıldım. Ben bırakıyorum geliyorum oraya.
Dur dur dur.
Dur hala elma ağzımda, ben elmayı bırakamadım ki. Koş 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 koş.
Ay bak koşamam.
Ah be.
Çok zor. Elmayı arıyor.
Elmayı attım arkaya attım.
Ha. Hayır işte.
Dur. Dur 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 dur.
Abi yapma yapma.
Dur bekle.
Ya olmuyor işte ya.
Aldım aldım aldım. Ha, sen de sen de koş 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 koş.
Kaçamıyorum. Kaçtık mı?
Nerede piknik malzemesi? Al sen bir dakika ben aldım.
Aşağıda galiba gel.
Al bunu sen reçeli al. Heh.
Sen ne alacaksın?
Elmayı aldım ben de. Gel.
Elma var mı ki?
Var listede var elma.
Nasıl?
Bak burada.
Ha, elma varmış.
Al onu gel.
Bakayım. Aşağıda olması lazım ya. Dur aşağıda mı?
Gel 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 gel.
Daha çok görevimiz var ya.
Bak burası. Burası mı? Yok burası değil.
Burası piknik sepeti değil ki.
Ha bak burada bak gördün mü? Buraya bırakacağız herhalde.
Abi ben bir şey biliyorum bak. Sakın bahçıvanı buraya getirmeyin.
Bak elma çizildi, reçel çizildi şimdi.
Sandviç diyor.
Sandviç bak. Aa ben sandviç denize atmıştım hatırlıyor musun?
Bir tane de şurada var.
Aa bir tane burada var gel. Aldım onu.
İki tane mi sandviç var, bir tane mi?
Bir tanedir ya. Varsa getir.
Abi o kadar elma için koşmaya gerek yokmuş. Burada varmış.
Evet şanssızlık olmuş. Sandviç bir tane daha mı sandviç lazım? Bak çizilmedi.
Herhalde. Tamam gel o zaman. Şurada attın sen.
Geliyorum.
Gel gel gel. Ha bak burada attın.
Al onu. Onu da götür. Tamam bak. Götür bakalım onu.
Allah. Yüzmek çok değişik yani. Çok biraz zormuş oyunda. Şunu bırakalım.
Evet oldu.
Başka bal kabağı. Ol.
Bal kabağı alırız onları ya.
Nasıl alacağız ya? Çok ağır ya.
Ya kapıyı açık bırakmış.
Salak.
Gel bakalım. Havuç var mı havuç? Havuç var. Bak sen havuç al ben bal kabağı alırım Kerem.
Abi çok ağır. Taşıyamazsın. Çok zor.
Taşırım taşırım.
Hazır yokken çal işte.
Taşırım. Gel getir sen al hemen havuç.
Aldım zaten.
Heh, ben <laughs> kimseyi görmedim.
Ağzımda. Aa, çabuk çabuk. Görürsem orada bütün eşyaları alıyor.
Bir şey olmaz. Onun üstü çizildi zaten. Daha o bir şey olmaz herhalde.
Bilmiyorum olabilir ama.
Tam iki tane yaptık.
Oo. Piknik hazır bile ya.
Başka ne var?
Her şeyimiz var.
Termos, radyo.
Termos, radyo. Bir de sepet.
Aa, radyoyu nasıl alacağız?
Bir de sepet varmış.
Hayır, radyoyu nasıl alacağız?
Alırız. Bak havucum nerede diyor Kerem.
Hayır, al. Hayır, radyoyu aldığımızda şarkı söylüyor.
Tamam alırız alırız.
Adam direkt duyuyor.
O zaman en son mu alalım radyoyu?
Evet, en son olarak.
Tamam gel termos alıyorum ben Kerem.
Sonra görevimiz tamamlansın yani.
Aldım termos. Termos başka ne lazım?
Başka ne var?
Bak radyo var şurada bak görüyor musun üstte?
Bak bakayım. İşte ama ses çıkıyor.
Tamam al al bir şey olmaz al.
Emin misin?
Al al al. Sepet sepet dediği şu alttaki mi?
Nasıl alalım?
Eyvah benim termosu aldığımı gördü Kerem.
O zaman sonra alalım.
Kaçıyorum ben. Çok geç kaldım be Kerem'im.
Ben ne yapabilirim?
Aha, aldım. Aldım koş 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 koş.
Ama şimdi alacak ki bütün eşyaları.
Koş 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 koş. Almaz bir şey olmaz.
Gel buraya. Ya.
Elinden al bak bir şey alacağım ondan. Ah aldım.
Ama ben de çocuğunu aldım.
Kaç. <laughs> İkisini de aldık.
Bak bak. Ben şimdi denize gideceğim, o anahtarın peşinde ya.
Tamam.
Gel abi gel. Anahtarın peşinde ya.
Tamam gel gel. Boş ver boş ver.
Hayır, meyvelerden uzaklaştırıyorum işte.
Aferin sana. Bakayım ne olmuş? Ha, bir tek radyo kaldı bir de sepet kaldı. Sepet ne Kerem? Ha sepet şu değil mi?
Ha bak, uzaklaştırdım.
Tamam bırak onu bırak bırak tamam bırak.
Artık şey yapamayacak işte.
Bırak. Aha bal kabağını gördüm. Ama alsa da bir şey olmaz bence.
Ne olursun yapacağız?
Olursa bir daha yaparız.
Zaten yanlış tarafa gidiyor. Radyo, bir tek radyo.
Radyo kaldı. Hadi bakalım.
O zaman ne yapacağız söyleyeyim mi? Ben radyoyu alayım. Sonra peşimden gelirse anahtarını çal.
Hı hı. Tamam.
Sonra anahtar daha önemli ya, onun peşine takılır.
Tamam. Güzel plan. Hadi bakalım.
Aa, şey sen mi alsın bilmiyorum.
Sen al sen al al al.
Ama alamıyorum ki işte. İlk önce sepetten düşmesi mi lazım?
Yo alırsın onu ya.
Alamıyor.
Allah Allah.
Bak.
Bak alınıyor alınıyor gel.
Al.
Koş. Ben onu
İnşallah yapacağız. Hadi bunu da koyduk mu görev tamam. Abi gel gel, uzaklaşınca olmuyor.
koşuyorum.
Duymadı ha.
Duymadı duymadı. Bak.
Yeah!
Ya.
Tamam, görevi tamamlayın.
Görevi tamamladık.
Allah'a ısmarladık.
Ne diyor? Bahçıvan kendi şapkasını giymesini sağladı diyor. Tırmık gölde. Hemen tırmığı da atalım. Ama şapkasını nasıl alacağız onun ya Kerem?
Tırmık. Bilmiyorum onu ya. Şey diyeceğim. Şu an o meyveleri taşıyor ya, tırmığı kaçırırız yandan. Yandan kaçırak abi.
Gel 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 al tırmığı tırmığı.
Hayır, yandan kaçırak.
Tamam al hemen al. Ve sen ben kaçırıyorum hemen. Sen ona bak ona bak.
Tamam, ben ona doğru gidiyorum.
Bu bende.
Ben ona doğru gidiyorum. Bak.
Bu bende bu bende bende bende.
Oradan götüremezsin, girmez. Hadi gel sen buraya gel.
Girmiyor mu oradan?
Oradan girmiyor. Çok mu?
<laughs> Tamam. Nasıl tırmandım gördün mü?
Dur ben gördün mü?
Oyala onu oyala onu. Anahtarını anahtarını al.
Nasıl alacağım? Ha aldım.
Koş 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 koş.
Al onu sen. Al onu.
Aferin lan Kerem.
Göle götürmemiz lazım ama ikisini de.
Aferin sana. Hemen tırtılatacağım şimdi bak.
Bak şimdi ben ne yapacağım?
<laughs> Adamı çok rahatsız ettik ya.
Yeah! Son iki görev kaldı. Hadi yaparız ya. Hadi.
Bir iki görev kaldı sadece. Bahçıvanın kendi şapkasını giy. Ha bir de
Bu son görev. Ben bunu biliyorum. Bu son görev.
bak bir tane kaldı ya. Tamam bir tane kaldı sayılır. Ama kendi şapkasını giymesini nasıl yapacağız? Aa bir dakika ne yapıyor bu? Ha çekiçle çekiç çakacak şimdi.
Ama bu görevden sonra ikinci bölüme geçiyoruz.
O demek ki tamam güzel yeter.
Evet yeter ya.
Nasıl hikaye, nasıl eline çekiçle vurduracağız?
Çekici alıyor, kendi biliyor. Anahtarını vermemiz lazım.
Anahtarını alması lazım.
<laughs> Salak.
Nereye attın kız bunun anahtarını?
Getireyim aga. Çok, çok yakın attım aslında. Ama denize girmeyi sevmiyor işte.
Ha, yakın mı? Ha, getir onu ver onu ver hadi.
Elimden aldım.
Al. Tırpan da mı istiyor? Ha, girdi suya bak.
Çok rahatsız etmiştir o kıyafet şu an, değil mi?
Evet. <laughs>
Islak ıslak. Iy, ıslak ıslak kıyafet giyiyor.
Dur bakayım.
Şimdi Türkçe sizi kesin kesip de kızartır.
Aa, bir şey diyeceğim.
Evet.
Burada kapak var. Kapatayım mı? Başka görev yok değil mi?
Yok yok, kapatma.
Bir baksana.
Kapatma kapatma, bak bana kızıyor.
Bir baksana, bir başka görev var mı? O zaman oyun duruyor. Bir bak bir bak.
Ney? Başka görev mi? Tamam bak bir de şu var işte, bak yıldız almış. Bahçıvanın kendi şapkasını giymesi lazım. Onu beceremedik onu.
Ya onu yapamadık işte. Yapmayalım, boş ver.
Tamam bu yapsın bakayım. Bu tam çekici vururken bir şeyi çakarken biz bağıracağız.
Bağıracağız.
Ha.
İşte dikkati dağılacak, parmağına vuracak salak. Çeriz.
Dur bakalım nasıl yapacak. Her şeyi dağıttım.
Çekiç bak şurada, çekiç şurada.
Hı.
Biz yetişemiyoruz ama onu.
Anladım. Bu etrafı mı toparlayacak şimdi bir saat?
Ya. Evet.
Hızlı ol be. Hızlı ol.
Bağırma bağırma, şeyini dağıtıyorsun.
He, kızdı bize.
Yavaşlıyor sonra. Ha bir de şeyi düzeltecek, sonra şeyi yapar ya.
Allah seni ne yapmasın ya. Bütün bahçeyi toparla.
Öyle bir öyle.
Kerem he, sen her yeri dağıtmışsın ya.
Ben mi dağıttım hepsini ya?
Bak. Bal kabağına bile gidiyor.
Dalgamanı sen dağıttın ya çakal. Aa, diğerini almaya gitmesin şimdi o.
Oho.
2 saat alıyor.
Bunun şapkasını nasıl alırız Kerem? Hiç hatırlamıyor musun? Sen biliyorsundur ya.
O tarafı altı öne
Biliyorum işte. Ben ne yapmıştım söyleyeyim mi?
Ne yapmıştın?
Yere küçük bir eşya atmıştım. Gül atmıştım galiba.
Gülü mü atmıştın?
Bilmiyorum. Bir deneyelim istersen.
Deneyelim.
Gül atmıştım yere. Bu kaldırırken ya da bilmiyorum bir eşya atmıştım, hatırlamıyorum.
Bak gülü buraya bıraktım.
Bırak bırak. Bak şimdi. Bir şey atmıştım yere. Sonra ben o eşyayı tam alırken almıştım kafasını.
Hazırda bekle, hazırda bekle.
Ya olmuyor işte.
Ha, olmuyor.
Olmuyor.
Tamam bırak, boş ver, olmuyor.
Çok zorlamışlar onu.
Tamam bırak bırak.
Olmuyor, boş ver. Taksın bunu yapamadık yani. Hadi be yap artık ya. Keşke gülü koparmasaydık.
Ama yapmıyor bak, daha burayı düzenleyeceğim diyor. Baksana.
Aa, son bir tane piknik şeyi var değil mi?
Ha tamam oluyor.
Ah yapıyor yapıyor. Ay sonunda yapıyor.
Niye bu? Niye çakıyor buraya şimdi bu?
Bilmem ki. Ne çakıyor?
<laughs> Ördekler giremez.
Ördek giremez.
Hadi bakalım Kerem. Ne zaman bağıracağız?
Bunu tam vururken herhalde.
<laughs> Yaptık Kerem.
Aha.
Eli acıdı adamın ya.
Aha. O zaman şimdi ikinci bölüme gidelim. Bir artık şey yapalım yani.
Evet, bence ikinci bölüme gidelim. Videoyu durduralım burada.
Ya çünkü burada şimdi engeller falan bizi.
Kaç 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 kaç.
Kaç.
Heh, tamam, geçtik Kerem. Evet.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle abimle başka böyle bölümler çekmemi istiyorsanız böyle yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir başka bölümümüzde görüşeceğiz. Hadi bay bay.